PC Hocası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Taner.
Ben Bahadır. Taner, bugün elimizde Logitech'in G213 Prodigy modeli var.
Evet, Prodigy.
Prodigy. <laughs> Dilersen hemen kutu açılışına geçelim. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Evet. Şöyle şuradan
Şöyle bir yırtmasını yapalım.
bir de şurada.
Bu en sevdiğim şeydir. Hani şöyle etiketlerin açılımı, o bir cırt sesleri vardır ya. Biz ona ne deriz?
Evet.
Cıs.
Cezvelerden. <laughs>
Cıs deriz. O gerçekten çok güzel. Şöyle bir açalım kutumuzu. Dilersen şöyle de bir gösterelim.
Mavi bir kutuda geliyor.
Açtığımız zaman şöyle bir klavye bizi karşılıyor. Merhaba diyor diyelim. Klavyemizi hemen çıkartalım. Bir adet Logitech klavyemiz.
Bir adet de kullanma kılavuzu çıkıyor içerisinden.
Bir adet de kullanma kılavuzu çıkıyor. Ancak kullanma kılavuzumuz gerçekten küçücük bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar.
Evet. Yani açıkçası kullanma kılavuzu.
Sadece bir tane link var içerisinde ve programını indirmeye yarıyor diyebiliriz. Programına nereden ulaşacağınızı sizin için söylüyor diyebiliriz.
Evet.
Taner, dilersen öncelikle tasarımından bahsedelim. Şöyle bir ağırlığından bahsetmek gerekirse 1 kilo ağırlığı var.
1 kilo ağırlığı var.
Açıkçası 1 kilo ağırlığı var. Şöyle bir ideal olaraktan 1 kilo kablosundan bahsedelim.
İdeal 1 kilo diyebiliriz onun için.
Kablosu örgü model. 1.8 metrelik bir uzunluğu var.
Uzunluğa sahip.
Tabii ki de bütün artık klavyelerde alışık olduğumuz USB 2.0 girişimiz bulunmakta.
USB 2.0.
Şöyle bir dokun klavye hissiyatını bir bakalım.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok fazla oyun oynadığım için açıkçası klavye ve mouse tarafına önem veriyorum ben de. Şöyle klavyeye dokunduğum zaman tuşlarım bana hissiyatı ve yumuşaklığı çok sert gelmedi. Yani mesela oyun oynarken basıyoruz. Ses zaten duyuluyor. Biraz fazla geliyor ses ama yani çok da kulağımı yırtmıyor diyebilirim. Yani ne iyi ne kötü, orta bir seviyede klavye sesi var.
Benim düşüncemse ben de bir dokunmak istiyorum klavyeye. Tuş hissiyatı olarak bastığımız zaman ne sert ne yumuşak, standart olaraktan söyleyebilirim. Ancak bana biraz gürültülü geldi. Şöyle düşünün.
Evet.
Gece oyun oynuyorsun. Odanda biri uyuyor.
Sessiz ortam.
Biraz da sinirlendin. Ben çok yaparım bunu. Oyunda yeniliyorum mesela. Yani <laughs> klavyeyi vurmak, klavyeyi kırmak çok yaptığım bir şeydir.
Klavye kırıyor falan.
Benim için gürültülü olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında renk skalasından bahsedelim. 16.8 milyonluk renk kabiliyeti var.
Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi biz genellikle klavye ve mouse incelerken genellikle milyon renkler oluyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar diyor ki ya 16 milyon skala, 16 diyor da saydın mı diyor <laughs> arkadaşlar. Şimdi bu aslında evet biz saymadık.
Bunları biz saymıyorduk. <laughs> Bunları biz saymıyoruz.
Bunlar genellikle firmaların tabii ki Söylemiş oldukları rakamlar. Ama bu rakamlar neye bağlı olarak söylüyorlar? Şimdi birazdan da bahsedeceğiz. Logitech'in kendi arayüzü var. Arayüzden sen kendi programını, kendi renklerini değiştirebiliyorsun.
Evet.
Adamlar bunların renklerinin hepsini bir ortalama olarak bir renk belirlemişler. Yani istediğin rengi ayarlayabiliyorsun. İstersen Photoshop'ta vardır F bilmem ne diye renk skalaları vardır.
Evet.
Onların hepsini ayarlayabiliyorsun. O yüzden 16.8 milyon renk demişler. Onu da belirtmek istedim.
Taner ayrıca arka plan RGB aydınlatmasına sahip. Onun dışında avuç içi desteğinden bahsedeceğim.
Hı hı.
Ben uzun süreli oyun oynayan bir insanım. Çok uzun saatlerce bilgisayar başında kalabiliyorum ve elim sürekli ASD'nin üzerinde, yazı yazsam da yazmasam da zaten bir gamer olaraktan herhalde ilk elimizin gittiği yer ASD bölmesi olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Hı
Sürekli elim burada ve şuradaki desteğe baktığım zaman ne sert ne yumuşak, güzel bir tabakası var.
hı.
Uzun süreli kullanımda elimi ağrıtır mı ağrıtmaz mı? Bunu aslında denemeden bir şeyler söylemek çok erken.
Hı hı.
Mat bir tasarımı var. Bunu da söylemek istiyorum. Ben mat tasarımlara, siyah mat tasarımlara bayılan bir insanım.
Hı hı.
Tasarımını gayet beğendim. Ama
Şurada bir parantez açmak istiyorum ben de. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz bilek desteği olmasa ne olur? Yani uzun süre tamam oyun oynuyoruz. Bunu ben sadece bu taraftan ibaret olduğunu düşündüğüm zaman bileğimizin şu tarafı genellikle acıyor ve zaman içerisinde tahriş oluyor.
evet.
Tabi bu da ne oluyor? Zaman içerisinde çok fazla bilgisayar başına kalamama, ağrıma, işte krem sürmeme vesaire konulara giriyoruz.
Ağrılara
O yüzden bilek desteği klavyelerde önemli.
çok önemli.
Bunu atlamadıkları da iyi olmuş.
Yani şunu da belirtelim. Bilek desteği aslında uzun süreli kalanlar için çok önemli.
Evet.
Kısa süreli olaraktan kullanıyorsunuz. Sizin arayacağınız bir özellik değil açıkçası.
Evet.
Onun dışında Taner, sıvı dökülmelerine karşı direnci olduğunu söyleyebilirim.
Yani şimdi ben aldım bir bardak su döktüm.
Onu yapmayalım.
Olmuyor mu?
Onu yapmayalım. Onu yapmayalım.
Kurtarmıyor mu?
Çünkü neden? 60 milimetreye kadar dökülme direnci var.
Hı hı.
60 milimetreyi düşündüğümüz zaman aslında ne kadarlık bir dökülme? Bir sıçrama, bir el çarpması gibi bir şey aslında bu.
Hı hı.
Çok da fazla su rezistansı olduğunu söylemek mümkün değil.
Evet. Yani durup dururken alıp da su dökmenin anlamı yok klavye için yani.
Tabii. Yani öyle bir su testini sakın olaraktan geçirmeyin.
Hı hı.
Ancak dediğimiz gibi bir suyunuz döküldü, bir şeyiniz döküldü. 60 milimetreye kadar test edilmiş ve dirençli olduğu kanıtlanmış.
Hı hı.
Taner, bir de arka tarafına bakalım.
Evet.
Ne düşünüyorsun arka tasarımıyla alakalı?
Şimdi arka tarafı tasarım bana biraz sade geldi.
Öyle gösterelim.
Ama şurada görmüş olduğunuz ızgara çizgileri var. Bu elinle şöyle yaptığın zaman pürüzü hissedebiliyorsun.
Şöyle baktığın zaman güzel de bir hissiyat veriyor açıkçası.
Evet. Evet, şöyle tırtıklı bir yapıya sahip. Onun dışında şu kenarlar kaymaz yapı diyebilirim. Yani masaya koyduğun zaman kolay kolay hareket etmiyor.
Evet. Gayet olması gereken bir şey.
Zaten bir gamer klavyeden bahsediyoruz. Evet, bunların olması gerekiyor.
Kesinlikle olması gereken bir şey.
Bir de şu çeltiklerden bahsetmemizde fayda var.
Bunlar aslında artık bütün klavyelerde alışık olduğumuz, görmeye alışık olduğumuz yükselticiler olaraktan söyleyebiliriz.
Hı hı.
Artık dediğimiz gibi bütün klavyelerde standart olarak var mı?
Hı hı.
Şaplak atıyorsun.
<laughs> Şaplağımızı da attık. Evet Taner, tasarımla alakalı söyleyebileceğimiz başka bir şey var mı?
Şurası var. Multimedya fonksiyonlarını üst tarafta görüyoruz. Birazdan onlara detaylı değineceğiz ama şu olay güzel olmuş. Normalde tasarım benim için ne ifade eder? Tam bunlar multimedya, ses açma, kapatma vesaire var ama evet.
Şöyle bir gösterelim istersen multimedya tuşlarımızı. Şuradalar.
Genellikle sağ üst köşede zaten konumlandırılıyor multimedya tuşları. Bazı klavyeler sonsuz döngü yapıyor. İstediğiniz kadar sesi açma, kapatma yapabiliyor. Bunda sadece touch olarak, dokunma olarak yapmışlar. Şu üst tarafta görmüş olduğunuz iki tuş benim dikkatimi çekti. Bir tanesi isterseniz normalde atamış olduğunuz renkleri kapayıp açmanızı sağlıyor. İşte gece belki gözünüzü alabilir veya kapatmak isteyebilirsiniz. Ona yarıyor. Diğeri de Windows Lock tuşu. Windows Lock tuşundan biraz istersen bahsedelim.
Bahsedelim Taner. Windows Lock tuşumuz nedir? Windows'u kilitleme tuşumuz aslında. Oyun oynuyorsunuz. Tam böyle oyunun en böyle güzel yerindesiniz. En böyle hani cafcaflı dediğimiz yer vardır ya.
Evet.
Tam o anındayız. Bir anda elimiz buradaki Windows tuşuna gitti. Sinir oluyorum.
Aa, gitti.
Sinir oluyorum Taner.
<laughs> Masa üstüne indik.
Yemin ediyorum monitörü kırasım geliyor. Hani bunun gibi durumlarla karşılaşmamak için Windows Lock tuşunuzu kullanıyorsunuz ve buradaki şurada bulunan göstermek istiyorum. Şuradaki bulunan tuşunuzu kilitliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Böylece de şu kenardan fırlayan o şey çıkmıyor.
Evet.
<laughs> Bu
Ufak bir şey daha değinelim. Buradaki Windows Lock tuşu sadece Windows'u kilitliyor.
evet.
CTRL Alt Delete gibi fonksiyonları işe yaramıyor.
Kesinlikle. Öyle bir şey kilitlemiyor.
Yani pat diye açılır yine.
Sadece CTRL Alt Delete dediğimiz kombinasyon için bildiğimiz bizim basmamız gerekiyor.
Evet.
Yani bir çarpma olayı değil.
Evet.
Bu yüzden de Windows tuşumuzu kilitleme bizim için yeterli. Bir gamer için yeterli olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Tasarımla alakalı söyleyebileceğimiz başka bir şey var mı?
Herhangi bir detay yok. İstersen teknik detaylara geçiş yapalım.
Teknik detaylara geçelim. Taner, klavyemizde 2 ms tepki süresi var. Ayrıca anti-ghosting özelliği var.
Şimdi anti-ghosting dedin, beni yedin.
Yani bu orada bir kafa açtık diyorsun.
<laughs> Evet. Şimdi anti-ghosting'i bilmeyen arkadaşlarımız olabilir.
Anti-ghosting nedir? Tabii ki de.
Onun için ufak bir açıklama yaparsan güzel olur.
Anti-ghosting'i aslında bir örnekle açıklayacağım. Size örnek veriyorum. Bir oyun oynuyorsunuz. ASD tuşlarına bastınız. Space'e basıyorsunuz vesaire. Ama bir anda siz basmadınız ama oradan P tuşu ya da O tuşu bir anda fırladı.
Gizemli bir el çıktı oradan.
Gizemli bir el çıktı, oraya biri bastı yani. Biz buna hayalet olarak adlandırıyoruz.
Evet.
Logitech'in de bu klavyesini anti-ghosting özelliği sayesinde bu hayaletlenmeyi engelliyor. Yani siz hangi tuşa basarsanız basın ekstra bir tuş oradan fırlamıyor. Biz bunu aslında test ettik ve yaptığımız testlerde neredeyse bütün tuşlara bastık ve bütün tuşlar doğru olması gerektiği şekilde basıyor. Ekstra herhangi bir tuş oradan fırlamıyor, çıkmıyor. Hatalı bir basım olmuyor. Bu yüzden de neredeyse tüm klavye anti-ghosting diyebiliriz.
Evet.
Onun dışında Taner 16 tuş key rollover özelliği var.
Biz bunu nasıl test ettik? Arda arda tuşlara bastık ve Microsoft'un sitesinden bunu yaptık. Arda arda tuşlara bastık ve son ulaştığımız tuş 16 idi.
Evet. Normalde tabii kendi gamer klavyeniz de vardır. Bunun için Microsoft bir hizmet sunuyor. Yine YouTube kanalımızın linkinden bulabilirsiniz. Tıkladığınızda kendi klavyenizde tek tek key rollover özelliklerine bakabiliyorsunuz.
Key rollover özelliğinizi, anti-ghosting özelliğinizi test edebiliyorsunuz. Onun dışında Taner, F tuşlarına komut atayabiliyoruz. F1'den F12'ye kadar bütün tuşlara program vasıtasıyla, kendi software vasıtasıyla komut atama özelliği de var.
Evet.
Onun dışında Taner, F tuşlarından bahsedelim. F tuşlarına F1'den F12'ye kadarki bütün tuşlara komut atayabiliyoruz. Bunları software yardımıyla, yani yazılımı yardımıyla yapabiliyoruz. Taner, peki biz bu klavyeyi almak istiyoruz. Ne kadar ödememiz gerekiyor? Fiyatı nedir?
Evet. Ürün şu anda yurt dışında 70 dolar bir fiyatı var.
70 dolar gibi fiyatı.
Türkiye'deki fiyat karşılığını henüz şu anda bilmiyoruz. Tahminim benim 200 TL'yi bulacak diye düşünüyorum. Çünkü KDV'li, vergili vesaire derken bu fiyatlara yansıyacaktır.
Tabii ki de. Taner, ben bu klavyeyi almak istiyorum ya da seyircilerimiz almak istiyor. Nereden alabilirler?
Evet. Klavyeyi satın almak isteyen arkadaşlarımız YouTube kanalımızın hemen altındaki linkten Game Extra'nın linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Oradan tabii ki stoklar yakın zaman içerisinde klavye güncellenecektir.
Güncellenecektir. Taner, klavye hakkında söyleyebileceğimiz başka bir şey var mı?
Açıkçası başka bir eksik kalan bir yer olduğunu düşünmüyorum. Her şeyden bahsettik. Dilersen yavaştan.
Şunu belirtmek istiyorum. Klavye hakkında herhangi bir görüşünüz, düşünceniz ya da kendi testiniz varsa bize forumumuzdan ya da hemen altta bulunan yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım.
Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.